Sevgili dostlar şu anda Hatay'ımızda çok ciddi manada bir yangın olayı var. Bu münasebetle biz de müminin silahıdır duası hep birlikte inşallah bir Kur'an-ı Kerim okuyalım, dua edelim. Bugün yangında çalışan kardeşlerimize, itfaiyeci kardeşlerimize, güvenlik kuvvetlerimize, polisimize, askerimize, Canhıraş mücadele eden itfaiye personeli, ormancı arkadaşlarımıza, orman koruma memurlarına dua ediyoruz. Şu anda e, hiç güzel gelmeyen haberler söz konusu. E, bu noktada şu an itibariyle 12 dakika sonra Rebiyül Evvel ayının hicri takvime göre sevgili peygamberimizin doğum gününün olduğu güne e, giriyoruz. En azından bir duayla girelim istedik, bir Kur'an-ı Kerim okuyalım istedik. O ya kardeşlerimiz şu anda kuzuyuldan o yangının büyüklüğü e, görülüyor. Aramızdaki mesafe e, 15 kilometre. Çok devasa büyüklükte yangınlar söz konusu. E, Allah kardeşlerimize yardım eylesin. İnşallah onlara kolaylıklar diliyoruz. E, dua etmek bu noktada. Müminin şiarı. Biz de bir Yasin-i Şerif okuyalım istedik. Kabetullah'ta her sabah okuduğumuz gibi Medine'de sevgili peygamberimizin yeşil kubbesinin olduğu yerde okuduğumuz gibi inşallah bugün de okuyalım istedik ve dua edelim istedik. Siz de bizimle beraber eşlik ederseniz dualarımızla birlikte o yangınla mücadele eden kardeşlerimize inşallah başarı ve muvaffakiyetler diliyoruz. Ee, şu anda bizleri e, bütün cep telefonlarıyla Youtube'dan izleyecek olan kardeşlerimize e, inşallah. Ondan sonra Facebook'tan, Instagram'dan izleyen kardeşlerimize. Sizler de bize eşlik edin inşallah. Okuduğumuz dualara siz de amin deyin. İnşallah bu kardeşlerimize de bizim duayla yardımımız olsun. E, dua deyip geçmemek gerekiyor. Onlar şu anda yardımdalar. Hani insanlar böyle bir noktaya geldiği zaman ararlar ya kardeşim benim yarın ameliyatım var. Bugün payaslan Mustafa Can abimizin yarın Adana'da ameliyat olacağı gibi. Ondan sonra biraz önce misafirimiz vardı. Kardeşimiz Bülent Ulusoy Bey'in o bahsettiği yakını için dua etmemiz gerekiyor. Biz de bugün güzel bir abdest alalım ve dedik ki dua edelim. Kur'an-ı Kerim okuyalım. Siz de bizi eşlik ederseniz

لتنذر غما ما اباهم فهم وافلون لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في اوناهم اولادا فين الأصغار فهم مغمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم زَرْتُمْ أم لم تنظرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نُهِيَ الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إيمان مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم ما فكذبوهما فأنزلنا بسالس فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إن إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاء المبين Galule tetan yerine bir kumleylem tetehullener cümen ne ku ha ben sen ne kummin ve bu nein? Galutaküme küme uzak musrifun ve cemine va salmedi yine tiracının yeser valeye omitte yol mursein İte umen neye seni kume cer وما لي الذي فترني وإليه ترجعون أتخذ من دوني أنا تنير الرحمن بذر لا تغني عني شيئا شي ولا يغيظون إني زل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت يعلمون بما فرني ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا قومي من بعده من جن من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من سمره وما عملت فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم مما لا يعلمون وآية لهم الليل نسله منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستغر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر غدناه منازل حتى عادك رجول القديم لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وايه لهم النام في الفلك المشحون فخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نرهقهم فلا صريع لهم ولهم ينغزون إلا رحمة منا وما تان إلهين وإذا غيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها موردين وإذا قيل لهم انفقوا وإذا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون مات هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم يهسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداس إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مهضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شورٍ فاكهون هم أزواج في ظلال على الأرائك متكئون له فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب الرحيم سلام قولا من رب الرحيم سلام قولا من رب الرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألمح إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين ونعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ظل منكم جبلا كثيرا افلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون إِسْتَوَهَا اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على افواههم وتكلمون ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون <تصفيق> <تصفيق> ولو نشاء لطمسنا على عين فاستبقوا السرات فأنا يبصرون ولو نشاء من أو على مكانة فما استطاعوا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شعرا ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين ليذر من كان حيا ويهك القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافي ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله ليالية لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم لهم جند مهترون فلا يهزك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل هي الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأحضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلق العليم انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الم نشرح لك صدرك وَمَدَنَا كَمِذْهَرَ كَاللَّذِي أَغْدَى زَهْرًا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَك فَإِنَّمَا الْعُصْرُ يُسْرًا إِنَّمَا الْعُصْرُ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ اللَّهُ كَبِيرٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ Kul hüvallahü ehad. Allahus samed lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu kebir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hüvallahü ehad. Allahus samed lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber Bismillahirrahmanirrahim Kul <laughs> hu Allahu ehad Allahu samed Lem yelid ve lem yulad Ve lem yekun lehu Küfü ve nehad Allahu Ekber Bismillahirrahmanirrahim Kulağızı bir Rabbi'l-felâgı Min şerri me'khelâgı Ve min şerri vasıgi nizâ ve gâbı Ve min şerri nefesâti fil-lugâdı Ve min şerri hasidin nizâ hasâdı Allahü ekber, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ مِنْ شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ الَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اللَّهُ أَكْبَر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين. اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ آمِينَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الف ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ Olayca lahudan Rabbim ve olayca hümü muflehun. Ameet binleyin sadek Allah lazim. Salat ve selam olayı, ya Rasulallah. Salat ve selam olayı, ya Habib Allah. Salat ve selam Aleyke ya sayyid el-evvelin ve'l-akhirin ve ala jami'el enbiya'i ve'l-murselin ve ala jami'el evliya'i ve'l-hamdu lillahi rabbil alamin Ya Rabbi mersediaziz el-celal yedekra Sevgili dostlar bugün gerçekten çok üzücü bir durum yani şu anda kardeşlerimiz orada bizden dua bekliyorlar. Biz de diyoruz ki bu sevgili peygamberimizin doğum anına olduğu gün münasebetiyle bir Yasin-i Şerif okuyalım. Bir de dua edelim. İnşallah hep beraber dualarımızla o kardeşlerimizin yanında olalım. Biraz önce Ferit Savaş kardeşimiz Paya ajansıyla ile beraber görüştük. Oraya gidecektim. Ee, abi dedi çok durum burada dedi vahim ee, yarın sabahleyin gel dedi şu anda Karayalan civarında çok ciddi manada bir yangın söz konusu yayınladığımız haberlerde videolarda görüyorsunuz çok ciddi manada bir zafiyet söz konusu Allah bu yangının durmasını nasip eylesin inşallah ee, biz de duamıza gelin hep beraber Amin diyerek ee, en azından onlara dua ile beraber yardımda bulunalım. Amin. Es Esselatü ve aleyke ya Resulallah. Es Esselatü ve aleyke ya Habiballah. Es Esselatü ve aleyke ya Seyyidil Evveline ve Ahirin. Ve ala cemiyel al enbiyayı vel mursilin. Ve ala cemiyel al evliyayı ve elhamdülillahi rabbil alemin. Ey mülkün sahibi sensin güzel Allah'ım. Yalnız sana ibadet eder. Yalnız senden yardım ederiz. Bizleri senden gaybine çevirme ya Rabbim. Müşkülatlarımızı halleyle, sıkıntılarımızı zaileyle, maddi ve manevi kazançlar ihsan eyle. Önümüzü aç, engellerimizi bertaraf eyle. Bizleri bu yoldan ayırma ya Rabbim. Sevgili peygamberimizin şefaati uzmasına erişenlerden eyle. Ya Rabbim, Ya Resul, Celal ve İkram. Ey mülkün sahibi güzel Allah'ım. Şu anda Hatay'ımızda Ya Rabbim dün başlayan sıkıntının bugün devamı söz konusu. Ya Rabbim bu sıkıntının geçmesi nasip eyle. Ya Rabbim Ya Rıza Cezayir celal İkram memleketimiz üzerine oyun oynayan hainlere fırsat verme Ya Rabbim. Ya Rabbim onların ayaklarını, Ya Rabbim bizim e, vatanımız üzerinden e, oynamak istedikleri oyunlara, Ya Rabbim o oyunculara da fırsat verme. Ya Rabbim şu anda ülkemiz üzerinde görevli bulunan askerimize, polisimize, güvenlik kuvvetlerimize, yangında çalışan Ya Rabbim itfaiyeci kardeşlerimize, orman koruma görevlileri kardeşlerimize ve şu anda evlerini korumak için, fabrikalarını, iş yerlerini korumak için mücadele eden kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbim sen rahmetinle bizlere muamele eyle. Ya Rabbim sen rahmetini istiyoruz senden rahmetinle. Ya Rabbim bu yangın felaketinden korunmak nasip eyle. Ya Rabbim, ya, görünmez ordularınla yardım eyle. Sevgili peygamberimize Bedir'de nasıl yardım ettiysen, meleklerinle yardım ettiysen, Ya Rabbim senden istiyoruz. Sen de bizlere yardım eyle. Ya Rabbim, ülkemiz üzerine oynanan oyunları, Ya Rabbim, oyun oynayıcıların kafasına geçmeyi nasip eyle. Ya Rabbim, Azerbaycan Karabağ'da mücadele eden kardeşlerimize yardım eyle. Ya Rabbim, dünyanın her köşesinde Müslüman din kardeşlerimize bugün Mevlidi Şerif ya Rabbim mevlid kandili yüz hürmetine, sevgili peygamberimizin doğum gecesi hürmetine Ya Rabbim bizlere affı mağfiret eyle, bizlere yardım eyle. Ya Rabbim okuyan kardeşlerimize zihin açıklığı ihsan eyle, memleketimize hayırlı hizmetler yapmak nasip eyle. Şu anda dünyanın başında bulunduğu Covid-19 belasının bir an önce geçmesini nasip eyle. Ya Rabbim ilim adamlarına, bilim adamlarına, fikir adamlarına, ya Rabbim ilim zenginliği nasip eyle. Ya Rabbim onların da angari zamanda bu şifa için Ya Rabbim e, bilim adamları ilaç üretmeyi nasip eyle. Ya Rabbim ey mülkün sahibi güzel Allah'ım Allah sevgili peygamberimizin, ehli beytinin, sahabe-i efendilerimizin, evliya-i kiram hazenatının, şehit ve şühedaların da ruhlarına okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri atfediyoruz şu anda hastanede yatmakta olan Resul Sezer kardeşimizin eşine dün değil evvelki gün kaza olmuştu. Ya Rabbim yarın ameliyata girecek olan Mustafa Can kardeşimize. Ya Rabbim Bülent Ulusoy abimizin akrabasına. Ya Rabbim şu anda bana da dua yok mu diyen mümin müminet din kardeşlerimizi de Ya Rabbim yardım eyle. Şafi ismin yüzü sürmetine hastane köşelerinde şifa bekleyin. Evlerine şifa bekleyin. Kardeşlerimize şifalar ihsan ile Ya Rabbim. Ya Rabbim Ya Resulallah Ya Celal ve İkram. Bizler dua etmesini bilmiyoruz. Ya Rabbim bizlere eksiklerimizi tamama sayarak kabul ve makbul ele Ya Rabbim. Ya Rabbim şu anda yangında mücadele eden kardeşlerimizi güç kuvvet ihsan ile Görevlilerimize başarı ve muvaffakiyet ihsan ile Ya Rabbim hainlere de fırsat verme Ya Rabbim. Hainlere fırsat verme ya Rabbim. Hainlere fırsat verme ya Rabbim. Helal üzere yaşamak nasip eyle. Haramdan uzak bir yaşam sürmeyi nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbim dara düştüğümüz zaman senin adını zikretmeyi değil de Ya Rabbim her daim senin adını zikretmeyi nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbim beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim diyorsun. Ya Rabbim yardımı senden istiyoruz. Bizleri senden gayrına çevirme ya Rabbim. Müşkülatlarımızı halleyle, sıkıntılarımızı zaileyle, Maddi ve manevi kazançlar ihsan eyle ya Rabbim. Ey bağışlaması bol Rabbim. Dualarımızı kabul eyle. İbadetlerimizi makbul eyle. Ya Rabbim bu gece hürmetine yapacağımız bütün ibadetleri de. Ya Rabbim Mekke'de, Medine'de sanki sevgili peygamberimizin ravzasının karşısında, yeşil kubbenin karşısında yapıyormuş gibi ya Rabbim bizlere de o havayı yaşamayı nasip ve müesserle. Ya Rabbim yaşadığımız bu olaylardan ders çıkartmayı nasip eyle. Ya Rabbim senin karşına geldiğimiz zaman alnımızın ayın 14'ü gibi parlamasını Ya Rabbim nasip eyle. Ya Rabbim yüzümüzü kara çıkarma. Ya Rabbim ellerimizi boş döndürme. Ya Rabbim Ya Rabbi Celali ve Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i de kabul ve makbul eyle Ya Rabbim. Ölmüş olan kardeşlerimize, analarımıza, babalarımıza rahmetinle muameleyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Ya Rabbim, hocalarımız diyor ya dualarında. Ya Rabbim bize de dua yok mu? Kimi kimsesi kalmamış, unutulmuş, nesli kesilmiş mümin müminat, din kardeşlerimizin ruhlarına ne dediysek sen ya Rabbim. Ya Rabbim, sevgili peygamberimizin şefaati uzmasına erişmeyi nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbim senin rızan için haseten El Fatiha. Evet. Diyor ki sevgili peygamberimiz bir gün sahabesine sevgili arkadaşlar birbirinize günahsız ağızlarla dua edin. Öyle deyince ya Resulallah günahsız ağız mı var? Diyor ki var. Nasıl efendim? İnsanların birbirine yaptığı dua günahsız ağızdan çıkar. Yani günah işleyebilirsiniz ama o kardeşimiz için istediğimiz için Allah bizim o söylediğimiz duayı günahsız ağız olarak nitelendiriyor. Sağımızda solumuzda melekler var. İmanın şartlarından bir tanesi ve biz o meleklere iman ediyoruz. Sevgili dostlar, o meleklerle beraber şu anda duamıza amin diyor. Şu anda yangında görevli olan kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbim. Ya Rabbim şu anda bizleri izleyen siz değerli dostlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bu gece hürmetine bizimle beraber bizim okuyacağımız duaya siz de amin dediniz. Hastalarımız varsa onlara da dua ettik. Belki unuttuğumuz ya bana da Keşke dua etseydi dediğiniz Ya Rabbim o kardeşlerimizin de umduklarına nail korktuklarına emin değilim. Ya Rabbim yöneticilerimize basiret nasip eyle. Hayırlı hizmetler yapmak nasip eyle. Dualarımız bu. İnşallah bugün e, saat yine 21'de çok güzel bir geceyi ihya edeceğiz. O münasebetle Hafız Hıdır Altınışık kardeşimle beraber olacağız. Lütfen bizden ayrılmayın. Ee, gecenin bu saatinde artık Rebü ile Velay'ın 12. gününe girdik. İnşallah bu gece hürmetine yaptığımız ibadetlerimizi, yapacağımız dualarımızı, hayırlarımızı, hasenatlarımızı Rabbim kabul eylesin. Şu anda yangında görevli olan kardeşlerimize Ya Rabbim şu anda elimize dua geliyor. Dualarımızı kabul eyle. İnşallah onlara yardım eyle bu gece yarın inşallah helikoptere gerek kalmadan yangın uçaklarına gerek kalmadan sönmek nasip eyle. İnşallah Hatay'ımız üzerine oynanan oyunları ya Rabbim oyun oynayanlarının kafasına geçirmeyi nasip eyle. Diyor bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. İyi ki varsınız. Allah gecemizi hayırlı ve mübarek etsin. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili dostlar.